Hah, kolay gelsin arkadaşlar. Şu taraftan doğru yalnız basamaklara dikkat edin, olur mu?
Tamam abla.
İdil? Bunlar ne?
Seni alakadar etmeyen konulara burnunu sokmasan tatlım.
<laughs> Anlaşıldı. Sen gerginsin yine. Merak ettim. Ne var bunda? Canını mı sıkıyorum?
Jülideciğim burada kalıcı değilsin. Ona göre davran diyorum.
Ben de diyorum ki o işler hiç belli olmaz. Bir günde değişiverir.
Hiç sanmıyorum. Bak ayağını denk almaya başladın. Namık'tan uzak durmayı öğrendin. Aferin sana. Sen aynen böyle devam et. Belki birkaç gün daha vaktin olur bu evde. Tabii misafir olarak.
İtici.
Ee, siparişler geldi Namık Bey, yukarı çıkarıyorlar.
Tamam kızım, sağ ol.
Ne siparişiymiş bu?
Bebeğin bir iki ihtiyacı olur dedik. Naçizane bir iki bir şey ısmarladık.
Efendim?
Ailenin büyüğü olarak görevimizi yaptık kızım.
Ne aldınız pardon?
Çık kendin bak.
Ya şunların tatlılığına baksana Aslı.
Bilmiyorum Gülsüm, ne gerek vardı böyle bir şeye. Ben anlamıyorum zaten neden yaptığını.
Ya bebeğe jest yapıyor işte. Boş versene, şunların güzelliğine bak. Hepsi birbirinden güzel Aslı. Şanslı bebek. Pardon.
Abla bunu nereye koyalım?
Ne bileyim, öyle bırak. Bir önemi yok.
Gel gelin kızım, gel. Beğendin mi eşyaları?
Bakmadım bile.
Beğenmediysen hemen değiştirteyim.
Yo, mesele benim beğenip beğenmemem değil Namık Bey. Sizin bunu niye yaptınız?
Biz birbirimizi hep yanlış anladık Aslı'cığım. Tabii senin haklı olduğun taraflar da var, yok değil ama bu kararınıza karışmak niyetinde değilim.
Hakkınız da yok zaten.
Tabii ki biliyorum hakkım olmadığını. Zaten Ferhat geldi konuştu benimle, meramını anlattı. Bence de doğru karar.
Gerçekten mi?
E tabii siz de bebeğinizi huzurlu, sevgi dolu bir ortamda yetiştirmek istersiniz.
Yani evet, aynen öyle.
Ama tabii hayat bu. Ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ha.
Gittiğiniz yerde mutlu olmazsınız, yapamazsınız. Değil mi? Hayaller bazen hüsran olabiliyor.
Bu sefer hiç sanmıyorum Namık Bey.
Hepimizin istediği bu tabii ki. Ama hayat dediğim gibi olur ya. Bir terslik olursa sana ve bebeğine bu evin kapısı sonsuza kadar açık.
Ne diyeyim? Her zamanki gibi yine çok düşüncelisiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olasın gelin kızım. Ben her zaman sizin kararlarınıza saygı duydum.
Gelebilir miyim?
Gel Aslı'cığım gel. Bunun hiç uyuyacağı yok zaten.
Ha ne?
Gel.
Ne diyorsunuz Namık Bey'in yaptıklarına?
Hediyeleri söylüyorsan bence doğru düzgün davranması gerektiğini anladı artık.
Bana hiç öyle gibi gelmiyor ama biz burada kalalım diye hepsi.
Boşuna vesvese ediyorsun.
Yani Ferhat için buradan sizden ayrılmak o kadar kolay olmayacak biliyorum ama ben boşuna vesvese yaptığımı düşünmüyorum. Çünkü Namık Bey'e güvenmiyorum ben.
Kimseye güvenmeye ihtiyacın yok ki Aslı. Ferhat gideriz dediyse gidersiniz. Kocana güven yeter.
Zaten ona güveniyorum. Biraz alayım mı? Gel bakalım.
Ağırlaştı bir de bu.
Gel bakalım. Küçük adam.
Ben gideyim mamasını ısıtayım. Sen biraz yanında dur.
Tamam. İyi tamam. Küçük adam bana bak. Ha, üşümüş bu. Bal parmakları üşümüş. Gel bakalım senin için bir şeyler var mıymış burada? Ha Necdet, üşüdün mü?
Ah! Burada bir tane battaniye var.
Teyze,
Ha şey e, Vildan. E, Yeter Hanım aşağıda. E, Necdet'e mama hazırlamaya gitti de mutfağa.
Ferhat'a sordunuz mu?
Neyi?
Bu battaniyeyi kullanmanıza izin vermeyebilir.
Anlamadım. Hangi battaniyeyi kullanacağımızı da mı Ferhat'a soracağız Vildan? Ne demek istedin?
Yok, neyse boş ver. Sen nasılsın Aslı? Hamilelik nasıl gidiyor?
İyi.
Güzel. Ben bir dışarı çıkayım, hava alayım.
Ben söylerim. Nasıl gidiyor hamilelik sen söyle. Bir de soracakmışız. Kime soracağız biz hangi battaniyeye saracağımızı? Ha? Kime soracağız?
Şanslı bebek.
Anlamadım neden.
Bebeğinden bahsediyorum. Şanslı. Namık yine yapmış yapacağını.
Biz kendisinden bir şey istemedik gerçi ama Namık Bey her zamanki gibi emrivaki yaptı.
Pek hoşlanmamışsın anlaşılan. İyilik de yaramıyor.
İyilik. Estağfurullah. Biz sadece Ferhat'la hayatımızla alakalı kararları kendimiz vermek istiyoruz artık.
Size engel olan yok ki Aslı'cığım. Ne isterseniz ona karar verirsiniz. Adamcağız bir jest yapmış sadece.
Namık Bey'in hiçbir iyiliği karşılıksız yapmayacağını bilebilecek kadar tanıyorum artık onu Handan Hanım.
Ne isteyebilir Namık sizden?
Yani tahminlerim var tabii ama ben izin vermeyi düşünmüyorum.
Neyse. Evin huzuru bozulmasın da yeter Aslı'cığım. Malum geldiğinden beri ne tantanan ne gelenin gidenin eksik olmadı.
Doğrudur.
Hadi kolay gelsin.
Aslı? Buldunuz mu sonunda dağ çileği? <laughs>
Evet. Of.
Ya sabahtan beri sayıklıyor dağ çileği, dağ çileği.
Teyzemin oğlu, gezdiniz mi bütün manavları?
Bu battaniyeyi kim çıkardı dışarı?
Ben çıkardım. Ne oldu?
Kime sordun?
Yani Yeter Hanım'ın odasında başka battaniye yok. Necdet'i saracak, ona sardım. Ne var bunda?
Benim hatam, özür dilerim. Ver yavrum sen Necdet'i bana. Götüreyim odasına.
Ferhat'a sordunuz mu?
Neyi?
Bu battaniyeyi kullanmanıza izin vermeyebilir.
Anlamadım. Hangi battaniyeyi kullanacağımızı da mı Ferhat'a soracağız Vildan? Ne demek istedin?
Yok, neyse boş ver.
Ben üşüdüm, içeri giriyorum. Vildan, ya biraz konuşabilir miyiz? Ee,
Tabii.
Ben kusura bakma, senden özür dilerim. Şu battaniye konusunda çok sert davrandım sana.
Ha, hiç önemli değil. Olsun olsun. Yani bilmiyordun ki sonuçta.
Yani evet, Ferhat'ın biraz <laughs> ayarları kaçtı. Yani kızdı.
Kızdım sana da. Bana da kızmıştı. Hatta biz o zaman küçücük çocuktuk. Tanıştığımız gündü.
Merhaba, ben Vildan. Senin ismin ne?
Ferhat.
Babamın bir arkadaşının ailesi abla. Artık bizim ailemiz oldular.
Ne münasebet canım. E madem kan bağımız yok, ne diye eve alıyormuşuz elin insanlarını?
Abla, kadının kocası yeni ölmüş. Babamın bize mirası olarak kabul edeceğiz. O kadar.
Namık abi boş ver. Biz rahatsızlık vermeyelim size.
Ne güzelmiş bu.
Bırak onu. Sakın elleme. Babam aldı onu bana.
Baban öldü mü?
Git buradan.
O zamanlardan beri böyle asabi yani.
E Ferhat işte, bildiğin Ferhat. Yani öyle dışarıdan soğuk gibi görünür ama içi sıcaktır, yani iyidir. İşte o zaman da konuşmayı sevmezdi çocukken. Şimdi de sevmiyor baksana.
Anladım. E tabii canım, ben de biraz biliyorum. <laughs> Hocam ya. <laughs> Neyse, tutmayayım seni. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.